Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Tarih on yedinci yüzyılda Osmanlı Devleti soru cevap kısmından devam ediyoruz. Başlayalım. Osmanlı Devleti'nde alimin oğlu alimdir anlayışına ne ad verilir? Beşik ulemalığı. Osmanlı Devleti ile Rusya arasında imzalanan ilk anlaşmanın adı nedir? Bahçesaray Çehrin Anlaşması. Osmanlı Devleti doğuda en geniş sınırlara hangi anlaşma ile ulaşmıştır? Ferhat Paşa Anlaşması. bin altı yüz yirmi dört yılında Bağdat'ı ele geçiren Safavi Devleti'nden bin altı yüz otuz sekiz yılında şehri tekrar geri almayı başaran Osmanlı hükümdarı dördüncü Murat'a hangi unvan verilmiştir? Bağdat Fatihi. Osmanlı Devleti'nin Bağdat'ı geri almasından sonra bin altı yüz otuz dokuz yılında Osmanlı Safavi Devletleri arasında imzalanan ve Zagros Dağları, Dağları'nın sınır kabul edildiği anlaşmanın adı nedir? Kasr Şirin Anlaşması. Osmanlı Devleti Batı'da hakimiyeti altına aldığı en son toprakları Lehistan ile yapmış olduğu hangi anlaşma ile almıştır? Bucaş Anlaşması. Tarihte Eğri Koçova Fatihi lakabı ile tanınan Osmanlı hükümdarı kimdir? üçüncü Mehmet'tir. Arşidük Ferdinand kumandalığındaki Avusturya ordularına karşı iki ay boyunca Kanije savunması ile ünlenen Kanije Fatihi lakaplı Osmanlı Paşası kimdir? Tiryaki Hasan Paşa'dır. Avusturya ile Osmanlı Devleti arasında yapılan hangi anlaşma ile Avusturya Arşidükü protokolde Osmanlı Padişahı'na eşit sayılmıştır? Zitvatorok. birinci Ahmet döneminde Anadolu içinde çıkan Celali isyanlarını bastıran devlet adamı kimdir? Sadrazam Fazıl Ahmet Paşa'dır. on yedinci yüzyılda Osmanlı Devleti'nin Avusturya'ya karşı yapmış olduğu son kazançlı anlaşma hangisidir? Vasvar Anlaşması'dır. Osmanlı Devleti'nde en genç tahta çıkan Osmanlı Padişahı kimdir? dördüncü Mehmet'tir. birinci Süleyman'dan sonra Osmanlı Devleti'nde en uzun süre tahta kalan Osmanlı Padişahı kimdir? dördüncü Mehmet'tir. İkinci Viyana kuşatmasındaki başarısızlığı sebebiyle Padişah dördüncü Mehmet tarafından idam ettirilen Osmanlı devlet adamı kimdir? Merzifonlu Kara Mustafa Paşa'dır. Osmanlı Devleti'nin ikinci Viyana kuşatmasında bozguna uğratılmasından sonra Osmanlı'yı Avrupa'dan atmak için Avusturya'ya Lehistan, Malta, Venedik ve Rusya'nın birleşerek oluşturdukları yapıya ne ad verilir? Kutsal İttifak.
Osmanlı Devleti'nin Kutsal İttifak Devletleri ile on altı yıl boyunca yapmış olduğu savaşlarda Osmanlı'nın batıda geniş anlamda toprak kaybı yaşamasının neden olan hangi anlaşma imzalanmıştır? Karlofça Anlaşması. Karlofça Anlaşması'nın devamı niteliğinde olan Osmanlı-Rusya arasında bin yedi yüz yılında imzalanan anlaşmanın adı nedir? İstanbul Anlaşması. on yedinci yüzyıl, yüzyılda maaşlarının ayarı düşük akçelerle ödenmesini bahane eden isyancılar tarafından dördüncü Mehmet döneminde gerçekleştirilen ve birçok saray görevlisinin idam edilmesiyle sonuçlanan olaya tarihte ne ad verilir? Çınar Vakası, yani Vakayı Vakvakiye. on yedinci yüzyılda Anadolu'da çıkan Celali isyanları sonucunda dirlik ve düzeni bozulan köylülerin şehirlere göç etmesine hareketine ne ad verilir? Büyük Kaçkın. Osmanlı Devleti'nin duraklama döneminde yaşamış Osmanlı'nın ilk resmi vakanüvisti kimdir? Naima'dır. Osmanlı maliye sisteminde ilk defa gelecek yıla ait bütçe defteri hazırlayan ve gelir giderleri ayrıntılı şekilde çıkaran Osmanlı sadrazamı kimdir? Tarhuncu Ahmet Paşa'dır. İkinci Osman'ın tahta çıktığı bin altı yüz on sekiz yılında e, Avrupa'da eş zamanlı yaşanan siyasi gelişme nedir? otuz yıl savaşları. on yedinci yüzyılda Osmanlı Devleti, Osmanlı'da devlet ile halk arasındaki kopukluğu gidermek maksadıyla saray dışından evlenen ve sosyal alanda ilk ıslahat yapan padişah kimdir? İkinci Osman'dır. Koçi Bey ve Katip Çelebi gibi düşünürlerle Osmanlı Devleti'nin sorunları ve bu sorunların çözüm yolları ile ilgili raporlar hazırlatan Osmanlı hükümdarı kimdir? dördüncü Murat'tır. Kendisini teklif eden sadraz-, sadrazamlık görevini bir takım şartlar öne sürerek kabul eden ve görev almış olduğu bin altı yüz elli altı ile bin altı yüz altmış bir yılları arasında Anadolu'daki isyanları bastırarak Osmanlı Devleti'ne eks-, eksi itibarlarını kazandıran ünlü devlet adamı kimdir? Köprülü Mehmet Paşa'dır. on yedinci yüzyılda medrese öğrencilerinin başlattığı ayaklanmalara ne ad verilir? Suhte ya da softa ayaklanması. yirmi beş yıllık kuşatmadan sonra Girit'i fetheden ve Podolya bölgesini Lehistan'dan alarak devletin sınırlarını kuzeye doğru genişleten ünlü sadrazam kimdir? Köprülü Fazıl Ahmet Paşa'dır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayınız.